Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle P U B G yapımcıların yaptığı, yani Lemon Light'ın yaptığı oyunu deneyeceğiz. Ama adını bilmiyorum ama güzel bir oyun yani. Umarım kasmaz yani. Yani Play Store'da o kadar yorum gördüm. Oyun kasıyor diye. Ya F P S'den kaynaklı yani, F P S düşüklüğü olunca kasıyor oyun yani. Ondan da kaynaklı olabilir, bilemiyorum yani. Umarım kasmaz diyoruz bakın. Umarım kasmazsa oynarım yani, kasarsa da bırakırım yani oynamayı da. Burası sıkıntı değil. Ne diyor? Yeni silahlar. Kişilerden elde et. Ara ve yağmaları zengin olmak için her şeyi al. Öğrenilen strateji. Ee, bu oyunun şey beta sürümü vardı. Şey beta e, A P ama şey Play Store'da mı ne? Onu kaldırmışlar herhalde yani, bu tam sürüm haline getirmişler.
Oyunların bakalım ara sahneleri nasıl olacak bakalım. Yani hikayesinden dolayı kasmaz yani diye düşünüyorum. Yani bakalım oyun kaç gigabyte bilemiyorum yani. Umarım kasmaz diyelim, başlayalım yani. Abicim ne kadar bekledin ya? Ne kadar uzun bekledin? Hemen girsene. Ne diyor? İndirilen temel kaynak paketi. Oho, bir oyuna girene kadar çok sıkıntı işte bu. Bakalım bu oyuna da yeni güncellemeler de getirmişlerdi ama bakacağız. Eğer beğenirsem oynarım, beğenmezsem de çekmeyi de bırakırım bu oyunu. Arkadaşlar yeni gelenler varsa kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Neredeyse yüz altmış abone olduk. Abone olup ve like atmayı unutmayınız. Canlı yayına. Evet, bir kişi gelmiş. Güzel. Yani fırsat olursa oynarım biraz daha yani çıkınca. E kardeş, sana bir şey soracağım. G T A San Andreas Kurt, aman G T A San Andreas Kurtlar Vadisi modu, onu soracağım sana. Yani onunla ilgili bir güzel haber verirsen sevinirim yani en azından yani Cyber City'den sonra. Ya abicim ne kadar sürdü bunun açılması ya. Allah Allah. Bu Lemon Light'ın yaptığı oyunlar niye bu kadar uzun sürüyor? İnternet sıkıntısı mı desen yani bilemiyorum yani. Bugün düşündüm, G T A San Andreas Cyber City yapmayı düşündüm. İyi, güzel. Ee, kardeşim şimdi senin yaptığın mod yani G T A San Andreas yaptığın yapacağın mod yani e, e, Android oyuna mı yapacaksın yani Android on bire?
Ben bir sıfır G T A San Andreas Android on bire özel oyun indirdim. Şu Rockstar'ın yaptığı mobil port mudur nedir? Grove Street Games mi yaptığımı desin desem yani. Oyun kasıyor, hmm, kasıyor mu des- desem yani, atıyor mu desem yani, bir oyun dondu mu atıyor hemen. İşte ben oyuna sinir oluyorum işte. Sürekli siyah ekran, sürekli siyah ekran, yani bıktım yani. Ama oyunu Türkçe yamalısı var ama dur bakalım. Yani e, Rockstar Games G T A San Andreas ve üç oyunun trilojisini çıkarmış, Definitive Edition'ını. Kendi e, Play Store özel yerinde, Play Store'da mı ne, dört yüz otuz beş T L satıyorlar. Ben Netflix Netflix özel uygulamasını indirecektim ama sürüme uygun değilmiş yani, uyumlu değilmiş yani sürümü. Ya Apple telefonlarda oynayabilir ya da ım, onlara özel telefonlarda oynayabilir, bilemiyorum yani. Yani Rockstar Games yani G T A Definitive Edition'a Definitive Edition'a yani güncelleme getirmiş yani. P C'de mi dersin, ya konsollar mı konsollara mı dersin yani, güncellemesini getirmiş yani. Yani oyunda hiçbir sıkıntı yokmuş yani. Umarım da böyle bir şey olmaz yani, böyle ne diyeyim, Rockstar Games artık Definitive Edition mı dersin, triloji mi dersin, böyle bir oyunlar çıkarmasın yani, rezalet oyunlar. Ben iyice oyunlarından da soğumaya başladım yani. He, siyah ekran demişken eski tablette Sedat Bozkurt'un yaptığı mod e, G T A Türk'ü oynuyorum ama bazen girdiğimde sürekli oyundan atıyor. İşte kardeşim bu e, Rockstar Games'in yaptığı mobil porttan kaynaklı. Mobil porttan. Ya buna hiçbir yani hiçbir şey yapmamışlar yani, hiçbir şeyini yapmamışlar yani, düzenlememişler yani, oyunu ayarlamamışlar. Önümüze serdiler yani, sürekli atıyor sürekli atıyor, bıktım yani. Bu oyuna güncelleme mi getirirler? Ne halt getirirler getirsinler de yani, bıktım ben öyle oyun onların oyunundan yani. Eğer yeni bir oyun çıkarırlarsa yani Red Dead Redemption mobil mi dersin, G T A beş mobil mi dersin? Öyle bir şey çıkarırlarsa yani kesinlikle oynamam yani. Onları da rezalet ötesi yaparlarsa yani hiç oynamam yani. Ama modları oynarım. G T A Cyber City onu oynarım yani. Ona bir şey demiyorum. Onu oynarım. Ama oyun güzel yani, modu güzel ama mod atmıyor. Şu Rockstar Games'in yaptığı moddan kaynaklı yani, mobil porttan. Yani modla alakası yok.
Ya arkadaşım sen de ne kadar uzun sürdü, ben anlamıyorum ki yani, bir türlü açılmıyor ki. Açılıyor, açıyor, açıyor, açıyor diyor. Yani bir saat bekletiyor yani. Nefret ediyorum şu bir saat bekletmesinden ya. Yani bir şey diyeceğim de bu oyuna ama dur bakalım. Ya kardeşim G T A Netflix Android e, tek, teklif takip bütün uygulamaları sildim, açılmadı. Böyle bir işin ben ta kardeşim yani Netflix'te Rockstar Games işbirliği yapmış yani G T A San Andreas'ın üç oyununu Definitive Edition'ını ama Definitive Edition'ını mobile getirmişler. Onlara vermişler yani bildiğin oyunu. Kendileriyle işbirliği yapmış, unsuru vermişler. Oyunun içine dışına etmişler yani. Lan arkadaş bir saat mi dersin bekletiyor, ondan sonra siyah ekran veriyor. Açılmıyor arkadaş yani. Ben indirdim bu tablete. Ne yapsan oyun girmiyor yani. Ama şimdi ben bu oyunlara bir şey diyeceğim de ama dur bakalım ama neyse yani sinirlenmeyeceğim yani. Ya arkadaş yani kriz geçiyorum bana şu oyunları yüzünden var ya. Deli ediyor adamı, deli ediyor. Bir sürü bir sürü bekletiyor. Sefer gidiyorsun yani. Bir saat beklettim yani, senin ne istiyor? Üyelik. Lan onun için üyelik para vermem ben yani. beş yüz lira olsun, altı yüz lira olsun, kesinlikle dahi vermem. Oyunları da onlara kalsın, üyelikleri de onlara kalsın. Yeter artık. Bıktım onların üyeliklerinden, üyeliklerinden. G T A China, G T A Chinatown Wars mu dedim. Ee, ücretsiz oynarken de yine para istediler yani. Ya kardeşim şimdi sana şöyle diyeyim. Ben G T A Chinatown Wars'u Liberty Stories ücretsiz indirdim. Yani ücretsiz getirmişler. Mobilde mi ne? Yani bir dakikalığına yani benden e, para mı ne istediler yani. Yani yani yalan değil yani. Şu saçmalıktan dolayı yani. Ben sana söyleyeyim ya, kesinlikle onlara üyelik verme, para da verme, hiçbir şey verme yani. Bırak oyunları onlara kalsın yani. Yani bir sefer bile triloji bile P C'de yaptılar. Rezaletti. Harbiden rezalet bir oyun. Yani kepaze bir oyun yani, ben söyleyeyim yani.
Aynen yani güzelmiş gibi getirdiler yani. Ben eski G T A oyunlarını seviyorum yani. Definitive Edition'ını hiç sevmiyorum yani. Yani grafikleri yine Android'de berbat. Yani millet bunu nasıl oynuyor ben anlamadım yani. Telefon mu güzel, ne diyeyim, sürümü mü güzel ben anlamadım ki. Niye oynuyorlar ben anlamıyorum ki, ben oynayasım da gelmiyor oyunu. Yok, hiç oynamam yani. Kesinlikle dahi oynamam. Kimse bana oyunu oynatamaz da oynamam da. Kesinlikle dahi. Hayır diyor. Rockstar Games var ya, senin yapacağın oyununda ben ta bir şey yani sakin olayım da. Neyse dur bakalım. Bir şey demiyorum oyunlarına. Ama oyunları ne, de, ne diyeyim, bakalım G T A altı bakalım nasıl olacak onu tahmin ediyorum ben. G T A altıyı ben alamam çünkü bilgisayarım olsaydı <laughs> alırdım yani. PlayStation'ım olsa alırdım. Ama özel bir televizyon olsaydı yani alırdım yani, bilemiyorum yani. Hiç alasım yok. Almayacağım yani. Kesinlikle dahi almayacağım. Alan alsın, ben almam yani. Aynen, Recep İvedik gibi yapmışlar yani, bildiğin yani maymuna çevirmişler yani adamı. Güzelim Tommy Vercetti yani. Yani rezalet ötesi bir oyun. Yani Tommy Vercetti eski G T A oyununda iyiydi. G T A oyununda suratı güzeldi. Şimdi görsen o Vercetti iyice bir Recep İvedik olmuş yani. <laughs> Ya biraz da saçma olmuş yani. Yani tipiyle oynamıştı iyice oyun şey oyunda ne diyeyim, karakterin yüzüyle oynamıştı iyice. <laughs> Onu söyleyeyim de yani. Kardeşim ben sana söyleyeyim, bir de e, Scooby-Doo yapımı çıkartmışlar. Neydi? Velma mıydı neydi? Çok saçma. Ulan bizim çocuksu yapmışlar yani, çok saçmaydı yani. Yani yani Scooby-Doo markasına bir hakaret yani. Ben söylüyorum hakaret. Öyle bir şey çıkarım, çıkarmıştı dedim.
Scooby-Doo'yu yapan kişiler mi dersin dedi bir şey, başka kişiler ne yapmıştı ama çok saçma olmuş yani, çok saçma. Ulan Venom bildiğin yani ergen birisi olmuş bir de ergen yani yani burnu havada birisi olmuş iyice, burnu havada mı ne? Yani kesinlikle dahi <laughs> beğenmedim. Yani ben bunu bir hakaret olarak görüyorum yani Scooby-Doo markasına. Cidden söylüyorum, hakaret. Ama biraz da Call of Duty tarzında bir oyun olmuş bu da. Arena Breakout. Ama hikayeli oyun ama hikayeli oyun olduğunu söylemişler. Bakalım bu hikayemizde ne olacak bakalım. Ya bir asker mi olacağız ya bir çavuş mu, onu bilemiyoruz. Abicim Allah rızası aman Allah rızası için şu da kasmayan oyunda kasmasın yani, deli <laughs> olacağım harbiden ya. Yani kim bu oyunu yaptıysa bir şey diyeceğim ama dur bakalım. Ben bu oyunu oynarken yorumlar <laughs> bırakacağım. Yani yorum olarak bırakacağım. Dur bakalım oyun güzel mi kötü mü? Ne diyor? Bayrağı seç. Dur. E, karakterimizi erkek yapak. Bu tip daha iyi. Saç rengi. Dur bakalım. Bu iyi. Ee, dur bakalım. Bayrak adı. Daha en azından dur bakalım. Tamam. Eminim kardeşim. Ee, saçını böyle yapalım. Dur bakalım. Tamam, kabul ediyoruz oyunu. Şimdi ne olacak bakalım bu.
Bakalım burada ne olarak oynayacağız bakalım. Uyruğumuzu da seçtik. Tamam. Tam oldu. Bakalım. Ya arkadaş şu oyunun donması var ya, sinir oluyorum var ya donmasına da. Niye donuyor ben anlamıyorum ki bu oyunda. İyi tamam açıldın yani. Donma abicim var ya, şu oyunu yapanlara var ya başlayacağım şimdi bu oyunlara daha. Yani şu oyunu da bir doğru düzgün yapın lan kardeşim, yani F P S'sini de ayarlayın yani. Niye bu oyununuz donuyor arkadaş ya? Ne halt varsa donuyor yani. P C'ye getirirlerse vay halimize diyorum ama dur bakalım. Umarım bu oyun kasarsa böyle ben bırakacağımı söylemiştim zaten. Dur bakalım. Tekrar açalım da.
Bazı yerlere yapılma. Umarım burada oyunda başlayacağım şimdi abi oyuna daha.